Herkese yepyeni bir videodan daha ve yepyeni bir Bitenler serisinden daha merhaba. Bayağıdır Bitenler serisi de yayınlamadığımı fark ettim. Hatta şu an burada böyle 1,5 aylık falan bir bitenler var. Ve sepetim oldukça dolu. Hepsini sizlerle tek tek inceliyor olacağız. Videoya geçmeden önce şuraya getirdiğim Instagram hesabından beni takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Orada çok çok daha aktif içerikler paylaşıyorum. Ve bunu da söylediğimize göre haydi hızlı bir şekilde videoya başlayalım. İlk olarak en sevdiğim body mistimi bitirmişim. Victoria's Secret Bare Vanilla benim en severek kullandığım hem yaz hem kış kokum, çok çok seviyorum. Bir body mist olduğu için tabii ki kalıcılığı çok az. Bir parfüm performansı beklemek zaten çok yanlış olur. Sürekli çantamda taşıdığım harika bir vanilya kokusu. Eğer vanilyalı kokular hoşunuza gidiyor, teninize yakıştırıyorsanız, konuşamadım, kesinlikle Bare Vanilla'ya bakın diyorum. Çok çok güzel. Yaz için shimmer versiyonuna da şans verebilirsiniz. Ben sürekli işte böyle üstüme de sıktığımdan shimmer'ını almak istemedim. Simsim duracaktım. Bir diğer her bitenlerin olmazsa olmazı tabii ki Urban Care'ın Hindistan cevizi kuru şampuanı. Ben çok fazla kuru şampuan bitiriyorum. Çünkü saçımın ikinci günü o sönük görüntüden hiç hoşlanmıyorum ve bu nedenle de sürekli bir kuru şampuana elim gidiyor. En sevdiğim de Urban Care'ın bu Hindistan cevizli versiyonu. Bir tane böyle saç açıcı sprey, sıvı saç kremi olarak geçen bir ürün bitirdim. Bunu ilk defa denemiştim. Urban Care'ın bu rosemary yani biberiye özlü olanı açıkçası çok sevmedim. Bence buna kıyasla çok çok daha başarılı ürünler piyasada mevcut. Ki Urban Care'ın biliyorsunuz ki çok fazla ürünü severim. Ama bu bayıldıklarım arasında değil. Yeniden almam. İkinci bir ürün ise Nivea'nın makyaj temizleme mendillerinden bitirdim. Böyle hem çantamda bulunsun istiyorum hem de bazen işten geldiğimde çok yorgun oluyorum. Yani utanmasam ıslak mendille yüzümü silecek kıvamda oluyorum. Bu nedenle böyle bir mendil almıştım. Ama kurutmuşum. Çok da performansına hakim <laughs> olamadım. Bia Beauty'nin peeling padlerinden bitirdim. Bunlar fena değildi. Ama şimdilerde Frudia markasının peeling padlerini kullanıyorum. Böyle kavanoz içerisinde olanları. Onu daha etkili buldum. Yani bir dahakine bundan değil onlardan alırım. Çünkü Frudia'nınkiler de kavanoz şeklinde olmaları hariç böyle poşetlerin içerisinde de satılıyorlar. Eğer denemek isterseniz o tarz peeling padlere ilginiz varsa kesinlikle ona da bir bakın. Yine Gratis'ten almıştım yanlış hatırlamıyorsam, bu SOS bantlardan bitirmişim ama bunlardan hiç memnun kalmadım. Bunlar aknenin üzerine yapıştırıyorsunuz ve aknenin içerisindeki o irini topladığını söylüyordu. Kesinlikle şöyle bir kere daha göstereyim. Bu versiyon bence öyle bir işe yaramıyor.
Ama gördüm Korendi'de falan da satılıyor yanlış hatırlamıyorsam. Birçok insanın memnun kaldığı böyle SOS bantlar mevcut. Ben de denemek istiyorum. Çünkü bir gece bir bakıyorum kocaman bir sivilcem var ve hani yarına birazcık sönsün istiyorum. O tarz durumlarda aslında çok yardımcı olur ama bunu sevemedim. Başımın tacını bitirdim. Bunu yeniden alacağım. Size göstermek için buraya attım. Çünkü Kerastase'ın bunlar artık refil oldu. Yani şurasını çıkarıp değiştirebiliyorsunuz. Bu alt tabakayı kullanmaya devam edeceğim. Asıl biten kısmı bu olmuş oldu. Yeniden bu içerisindeki refili alacağım. Bu benim en sevdiğim saç bakım yağı. Aslında eski ambalajını daha çok seviyordum. Ama <laughs> önemli olan tabii ki içerik. Benim saçlarıma çok çok iyi gelen, saçlarımı yumuşacık, pürüzsüz gösteren, bebeksi bir o son dokunuşu katan harika bir ürün. Benim verdiğim paraya değdiğini düşündüğüm nadir bu kadar yüksek fiyatlı ürünlerden bir tanesi. Ama aklımda Olaplex'in şu minicik yağını denemek de var. Herkes ondan da çok memnun. Onun çok az bir miktarının yeterli olduğunu söylüyorlar. Açıkçası Kerastase'ın bu yağı da bir pompası ya da iki pompası çok çok yeterli. Ama diğerinde damla hesabı olduğundan bir merak etmiyor değilim. Eğer böyle Melis ya biz paraya kıyarız güzel bir saç yağı öner derseniz tabii ki Kerastase'ınkini gönül rahatlığıyla öneririm. Benim 3. şişem olabilir. Çok memnunum. Yani saçlarıma %100 çok iyi geliyor. Hatta uzun zamandır kullanmadığım için bir yoksunluğunu <laughs> hissediyorum. Bir diğer ürünüm ise Nivea'nın bu herkesin çok sevdiği çift fazlı makyaj temizleme ürünü. Ben bunu özellikle de rimellerimi çıkarmak için almıştım. Etkili bir ürün olduğunu düşünüyorum. Gerçekten makyajınızı çok güzel bir şekilde söküp atıyor. Ama benim gözüme kaçtığında çok hafif bir yanma yaptı. Onun harici yeniden alabileceğim ürünler arasında. Ama derseniz ki favori çift fazlı makyaj temizleyici ne, bu mu? Hayır, bu değil. Yves Rocher'in çift fazlı makyaj temizleyicisi benim favorim. Hatta Yves Rocher'in normal makyaj temizleyicisi de favorim. Asla gözlerimde yanma yapmaz, asla cildimi irite etmez, kurutmaz, kızartmaz. Onları çok seviyorum ama bunu da indirimde görürsem yine alırım. HC Care'ın şampuanlarını bitirdim ve gerçekten çok yüksek fiyatlı şampuanlara dahi muadil olduklarını düşünüyorum. Marka vermeyeceğim tabii ki. Ama çok başarılılar. Fiyat performans olarak harika ürünler. Saçımı hem çok güzel arındırdılar, hem yumuşacık yaptılar, hem de o doğal volümünü kaybettirmediler. Ben çok memnun kaldım. Bir de kuru saçlar için olan versiyonunu da almıştım. O daha da böyle saçlarınızı yumuş yumuş yapıyor. Yani indirimde gördüğümde kesinlikle ama kesinlikle yeniden alacağım. Saçlarıma iyi gelen, bakım yapan, asla yormayan, üzmeyen çok güzel bir şampuan olmuş oldu.
HC Care'ın ben bu bakım yağını da çok severek kullanıyorum. Zaten onu aldınız mı uzun süre kullanabiliyorsunuz. Çok etkili bir ürün, doğal içerikli bir ürün. HC Care'ı bayağı sevdiğimi söyleyebilirim. Ve <laughs> yıllardır, bayağı uzun zamandır en favori şampuanım bence ne diye sorarsam artık hepiniz eminim ki söyleyeceksinizdir. OGX markasının bu Coconut Miracle serisi. Bir de bunun normal düz versiyonu var. Ben bu Miracle'ı seviyorum. Çok daha güzel bir şekilde saçınızı yumuşacık yapıyor. Adeta saçınızı hem arındırıyor hem bakım yapıyor. Benim böyle sürekli şampuan değiştirsem de dönüp dolaşıp kürkçü dükkanına döndüğüm dediğim şampuanım bu. Benim için güvenli alan şampuanı, saçımı üzmeyeceğini, yormayacağını bildiğim şampuan. Ne zaman saçım daha kötüye gitse, bilmiyorum, benim saçım ruh halimden de bence etkileniyor. Bazı anlar çok kötü oluyor. Şekil almıyor, kabarıyor, berbat bir konuma geliyor. Bu şampuan tam o anların kurtarıcısı. Ne zaman alsam çok memnun kaldığım, gerçekten böyle güvenle de herkese tavsiye edebileceğim şahane bir ürün. Aynı zamanda bu sülfatsız da bir şampuan. Saçlarım boyalıyken de ben çok sık tercih ediyordum. Çünkü sülfatsız şampuanlar biliyorsunuz ki boyanın saçınızdan akmasını biraz olsun yavaşlatıyor. Sülfatlı şampuanlar çok hızlı bir şekilde boyayı saçınızdan akıtıyor. Eğer böyle bir durumdaysanız OGX'e de şans verebilirsiniz. L'Oreal'in böyle bir kaş ürününü bitirdim. Açıkçası ben bunu L'Oreal'in şu an çok meşhur bir lamination brow gel mi o tarz geçen bir ürünü var. O zannedip almıştım. Ama bu Plump and Set yazıyor. Bir kere daha yakından göstereyim. Bunu pek sevemedim. Bitirdim ama saçlarınızı sadece tarıyor. Ay saç nereden çıktı? <laughs> Kaşlarınızı sadece tarıyor. Bence gün boyu kesinlikle öyle tutmuyor. Laminasyon etkisi zaten vermiyor. Öyle bir vadede olmayabilir. Ben karıştırıp almışım. Eğer bir yerlerde denk gelirseniz ve kaşlarınızı sabit tutacak bir ürün arıyorsanız bu ürün o ürün değil, almayın diyorum. Dercos'un böyle bir sample şampuanlarından bitirdim. Dercos çok meşhur şampuanlardan bir tanesi. Özellikle dermokozmetik camiasında oldukça popüler şampuanlardan. Ama bu bendeki niasinamitli versiyonunu ben hiç sevemedim. Benim saçlarıma hiç iyi gelmedi. Kesinlikle büyük boyunu falan almam. Yani saçlarımı asla yumuşatmadı, asla iyi hissettirmedi. Saçımda bırakmış olduğu dokuyu sevemediğimi <laughs> söylemek istiyorum. Gözümün nurunu bitirdim. O kadar <laughs> üzgünüm ki. Yaz gelmeden bu ürünü bitirmemeliydim ama bitti. Beauty of Joseon ya da Beauty of Joseon markasının Relief Sun güneş kremi o kadar güzel ki. İçerisinde pirinç özleri ve probiyotikler bulunuyor. Benim cildime harika geliyor. Bence birçoğunuzun cildine de çok çok iyi gelecektir.
Ben böyle hem daha parlak güneş kremlerini seviyorum ama aynı zamanda da karma ciltli olduğum için makyaj yaptığımda da çok yağlandırmasın, çok beni üzmesin ve de makyaj altında soyulma yapmasın istiyorum. Aslında çok basic isteklerim var bir güneş kreminden. Nedense birçoğu karşılayamıyor. Cildim de anlaşamıyor olabilir. Bu 4. ya da 5. tüpümdür. Çok seviyorum. İnanılmaz memnunum. Her indirimde mutlaka alıyorum. Bunun üstüne sadece ben karma ciltli olduğum için bir nemlendirici geçmiyorum ya da altına. Bence siz de karma ya da yağlı ciltliyseniz nemlendirici adımını es geçerek uygulayabilirsiniz. Ben de bu markanın, ben de bir de pirinç toniği var. I Am From markasının zaten çok meşhur bir pirinç toniği. Ben altına onu sürüyorum. Üstüne bu güneş kremini sürüyorum. Bebek gibi ya. Gerçekten bak yeniden almak için yine kendimi gaza <laughs> getirdim. Maaşım yatsın hemen bir güneş kremi alınsın diyorum. Çok seviyorum. Kesinlikle hem cildinizi çok güzel güneşten koruyor. Asla iritasyon yapmıyor. Benim gibi hassas bir ciltte bile gözlerde yanma yapmadı. Çünkü ben makyajımı yaparken o güneş kremi gözüme girer ve ağlamaya başlarım. Bence birçoğunuz da yaşıyorsunuzdur. Kesinlikle öyle bir problem yaratmıyor. Harika bir güneş kremi. Eğer hala kendi güneş kreminizi bulamadıysanız mutlaka bakın, mükemmel. İki kuru şampuan daha çıktı dedim ya, kaç aylık bir paket bilmiyorum. 1,5 ayı kesin var. Bir kere de böyle Sparkling Leech Breeze versiyonunu almışım. Çok bayılmadım. Çok ilginç bir narenciye kokusu vardı. Ne zaman sıksam sürekli burnuma böyle acayip bir narenciye kokusu geldi ve pek hoşlandığımı söyleyemem. Ben kokonatlıdan devam ediyorum. Şöyle bir ürün bitirdim. Yumoş'un ütü spreyi. Jet Fresh olarak geçen giysi spreyi, ütü spreyi. Bunu özellikle de yazın ben tişörtlerimi yıkıyorum ve sonrasında askıda kurutuyorum. Askıda kuruturken de üzerlerine 1-2 fıs bu üründen sıkıyorum. Ve gerçekten ütülenmiş gibi kuruyorlar. Eğer ben gibi ütü yapmaktan pek hoşlanmıyorsanız bu hayat kurtarır diyorum. Bir kere daha yakından göstereyim. %100 alın. İnanılmaz bir ürün. Çok başarılı. Benim herhalde 10. şişem falan, yani o kadar deneyimledim. Ben her böyle kurutmaya attım, yani kurutmaya attım dediğim yıkamadan, yıkandıktan sonra çıkarıyorum, askıya asıyorum ve üstüne 1-2 fıs hemencecik açılıyor zaten. Harika bir ürün. Ya bunu alın ya, %100 alın. Gerçekten çok başarılı. Çok güzel bir parfüm bitirdim. Atelier Rebel markasının No 94. Bunu daha önceki bitenler videomda da gördünüz. Çok böyle kadın kadın bir koku. Ama böyle çiçeksi şeker gibi kadınlardan değil. Daha böyle bir, nasıl diyeyim, böyle seksi ama hani Vardır ya bazı kadınlar daha erkeksidir ama seksidir. Farklı bir auraları vardır. Bence o kadınların parfümü. Ben çok beğeniyorum. Ve ne zaman böyle bir tanıdığımda duysam harika falan oluyorum böyle. Tam benlik bir koku. Eğer böyle benim tarzımı seviyorsanız Atelier Rebel No 94'e bakın. Aşırı sıcaklara gitmeyecek bir koku ama bahar aylarında, kış aylarında inanılmaz güzel. Bundan da almam gerektiğini şimdi koklayınca anladım. Gerçekten çok başarılı. Zara'da bunun muadili bir koku da var. Ah, kokunun adını unuttum. Red Temptation. Red Temptation'ın klasik versiyonu bunun muadili gibi bence. Yani muadili demek ne kadar doğru olur bilmiyorum. Birbirini andırıyorlar diyebilirim. Daha doğru bir açıklama olacak. Ama buna nazaran çok daha az kalıcı ve tabii ki bunun notaları çok çok daha belirgin. Onunkiler birazcık daha silik bir geçiş yapıyor. Favori maskaram bitti. MAC'in Stack maskarasının kahverengi olanı. O kadar güzel ki. Ay bütün favorilerim bitmiş ya. Ben bu bitenler videosunu çektim. Bana zarar yazdı şu an. Şöyle göstereyim fırçasını. Aşırı güzel. Zaten MAC Stack kullanıp beğenmeyen çok az. Kat kat uygulayabileceğiniz harika bir maskara. Ki isterseniz takma kirpik görüntüsü de elde edebilirsiniz. İsterseniz çok daha doğal bir şekilde de kirpiklerinizi bırakabilirsiniz. Benim favorim kesinlikle bu rengi oldu. Bence benim tonlarımdaysanız, gözleriniz renkliyse falan bu tarz tonlar daha çok yakışıyor. Diğer siyahlar artık biraz daha böyle sanki eski Türk filmlerinden fırlamışız gibi durmuyor mu? Ne diyorsunuz? Bir göz kremi bitirdim ve bu göz kreminden hiç ummadığım kadar memnun kaldım. Daha önce duymadığım bir markanın göz kremiydi. Doktor Korea markasının. Göz altlarımı oldukça nemlendirdi. Ben böyle ne zaman makyaj öncesi göz kremi sürmesem pütür pütür durur. Hele ki Nars gibi koyu kapatıcılar kullanıyorsam inanılmaz berbat duruyor. Bu o görüntüyü çok güzel alıyor, çok güzel nemlendiriyor ve uygun fiyatlı bir ürün. Kesinlikle bir screenshot alın diyorum. Uygun fiyatlı ve performansına bayıldığım bir ürün olmuş oldu. Bir kontür ürünü bitirdim. Herkesin kullandığı, kiminin çok sevdiği, kiminin o kadar da değil dediği bir ürün. Fenty Beauty'nin Amber Contour Stick'ini bitirdim. Şöyle, evet, kullanırken güzel bir ürün. Görebiliyorsunuz, bitti. Renk tonunu yine de size bir göstereyim, azıcık çıkıyor. Renk tonu oldukça güzel. Özellikle de açık tonlardaysanız sizi çok memnun edecek, çamur çamur durmayan çok güzel bir kontür rengi. Kalıcılığı da gayet yerinde, ancak abartıldığı kadar olan bir ürün mü? Bence biraz tartışmaya açık çünkü gramajlaması bence çok az. Kaç gram olduğunu da hemen söyleyeyim. 7 gramlık bir ürün.
Yani şu an bunun fiyatı ne bilmiyorum ama hani iki katı para bile ödeseniz ya Chanel'in bronzer'ı var. Ben onu tercih ederim. Eğer bu tarz ürünleri bronzer gibi kullanıyorsanız. Çünkü ben hem kontür hem bronzer aşırı kullanmıyorum. Birinden birini seçiyor gibi oluyorum ve yaz aylarında genelde bronzer'ı tercih ediyorum. Kontür birazcık daha benim için kış aylarının ürünü. Yani Chanel'in o kocaman <laughs> kavanoz gibi olan ürünü ya sizin yıllarca götürür ya en az 2 yıl götürür ve çok başarılı, inanılmaz güzel. Tabii ki sıcak tonları seviyorsanız, eğer bunun gibi soğuk bir renk arıyorsanız da şu ara Rare Beauty kullanıyorum. Bence bununla kıyasla çok uzun süre sizi götürür. Çünkü hem pigmentasyon olarak çok güçlü hem de içerisindeki ürün bazında çok daha fazla. Yani fiyat performans olarak değerlendirdiğimde inanılmaz, yeri doldurulamaz bir ürün benim açımdan değil. Hani yeniden gidip alır mıyım? Almam. Bir sürü buna yakın uygun ürün var. Ama Fenty'nin bir concealer'ı var ki bunu yeniden gidip alırım. Bence çok başarılı. Benim bugüne kadar kullandığım ve çizgilerime en az dolan concealer olabilir. Şöyle birazcık elimin üstünde göstereyim. Oldukça böyle ışıltılı ve canlı gösteren bir dokusu var. Hatta rengimi de unutmayayım. Bendeki 185C rengi. Çok başarılı. Gerçekten göz altınızda da hani yumuşacık ve incecik duruyor. Asla asla çizgilere dolmuyor demeyeyim. Benim göz altımda inanılmaz bir çizgilenme problemi var. Birçok ürün bende zaten çizgilere dolma yapıyor. Ama çok minimal bir şekilde dolma yapıyor. Çok başarılı. Yani şöyle iki Fenty ürününden bunu bir daha alırım, bunu almam. Öyle söyleyeyim. <laughs> Ve geldik sepetimizin son ürününe. Son ürün de bir favorim. Lancome'un Advanced Genifique serumunu bitirmişim. Şu anda da hala kullanmaya devam ediyorum. Bir tüpüm daha bu şekilde var. Benim cildime çok iyi gelen bir serum oldu. Bunu ne zaman düzenli kullansam sanki cildime bir işlem yaptırmışım gibi hissediyorum. Cildim çok daha dinç, çok daha dolgun gözüküyor. Çok daha canlı ve genç gösteriyor bence. Bilmiyorum, ben böyle hissediyorum. Benim cildimle çok iyi anlaştı ve birçok kişinin cildine de çok çok iyi gelen bir ürün. İndirimlere de düşüyor. Hatta Lancome çok güzel set indirimleri yapıyor. Ben de zaten böyle bir set indirimi vardı. İnanılmaz bir fiyata yakalamıştım. O şekilde bayağı bir stoklu aldım. Eğer denk gelirseniz %100 şans verin. Gerçekten kefilim, harika bir ürün. Hatta aynı serinin göz altı kremi. Bugüne kadar kullandığım en etkili göz altı kremi gerçekten benim gibi sorunlu göz altlarına bile kendini sevdirdiyse herkes ona bayılır diyorum. Ve sepetimiz bitti. Bitenlerimiz bu şekildeydi. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur diyorum. Yeni videolarda, yeni içeriklerde görüşmek dileğiyle. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Yeni videolarda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.